Dede, bunlar ne?
Dedem, bunlar benim sarı, sarıkamış hatıralarım. O günleri yad ettiğim, günleri andığım hatıralar.
Dede, sarıkamış ne?
Dedem, sarıkamış acı, soğuk demek. doksan bin askerimizin bir mermi atmadan şehadete yürüdüğü yer demek. Sarıkamış bu memleketimizin temel taşı demek. Bastığımız toprak demek, Türk insanı demek dedeciğim.
Allah'ım sen sakla, sen bekle evlatlarımızı. Vatan Toprağım şehit olacaksa o, şehit anası olacaksa bir evlat değil, on evlat feda. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab.
Sizi önce kendinize, sonra Allah'ıma emanet ediyorum. Sakın teslim olmayın.
Asla, asla bana güven. Olur da ki gelirlerse icabına bakarım değil.
Komutanım, gece tir tir titredik. Kemiklerimiz birbirine vurdu ya.
Doğru mu Ziver?
Ne doğru mu çavuşum?
Hadi hadi bilmemezlikten gelme. Arkadaşlarının battaniyesini almışsın. Donmuşlar sabaha kadar.
Ne yapayım çavuşum? Çok üşüdüm. Ben hapiste üşümezdim böyle.
Aslanım, burada hepimiz üşüyoruz. Burası görmüyor musun ne kadar soğuk. Herkes bir başkasının battaniyesini alırsa olur mu? Olmaz.
Bilseydim hiç çıkmazdım. Hapiste ben hiç üşümezdim komutanım. Burada her yerde buz gibi hava, donuyorum. Ne yapayım?
Bir kere burası hapishane değil. Burası asker ocağı. Kurallara da uyman gerekir. Şimdi arkadaşlarımın battaniyelerini geri ver. Oyalanmayın, hazırlanın, yola çıkacağız. İntikale devam.
Emredersin çavuşum. Çavuşum. Ben de sizi arıyordum efendim.
Hayırdır?
Komutanlarım haber gönderdi. Rus sınırı geçmiş geliyor. Erat hazırlansın, derhal yola çıkılacak.
Bu dün akşam gelen askerler neden ölmüş? Doktorlar anlayabildiler mi?
Zehirlenme şüphesi varmış efendim.
Takım komutanlarımız acemi. İlk defa cepheye gidiyor. Gözün açık olsun Faik. Anlaşılan o ki zavallı askerlerimiz herkesi kendileri gibi biliyor. Ermeni köylerinden geçerken gizlice yiyecek almışlar. Ne yazık ki de şehit olmuşlar.
altı Kasım bin dokuz yüz on dörtte dört gözle beklediğimiz Bezmialem, Bahri Ahret ve Mithat Paşa gemilerimizi Ruslar batırmış. Üstelik gemilerimizin birinde Trabzon'a yollanan iki alay askerimiz de boğularak şehit olmuştu. Yani biz Sarıkamış Harekatı'na eksik başlamıştık.
Asla geri dönüş olunmayacak. Çok dikkatli ol. Dağınık çarpışma.
Haydi, ey yiğitlerim, ey vatandaşlarım, ey dindaşlarım, dadaşlarım. Vatanımız için, Erzurum'umuz için o Rusları geri geldiği yere geri göndereceğiz. Haydi aslanlarım, haydi yiğitlerim. Gazanız mübarek olsun, yolunuz açık olsun. Hakkım size helal olsun.
Abi ben de seninle geleceğim.
Evlatlarım, balalarım, sizler çok küçüksünüz. Hadi eve gidelim ne olur hadi.
Olmaz ana. Bedir Savaşı'nda sahabeler de küçüktü. Parmaklarının üzerine basarak, büyük görünerek savaşa gittiler. Ana dokunma, engel olma, kurban olayım.
Vatana, millete, Muhammed'e feda olsun. Yolunuz açık olsun evladım.
Yavrum, bizi bırakıp gitme.
Olmaz ana, ben gideceğim.
Gel ben komutanla konuşayım yavrum.
Ana, benim dedelerim boşuna mı şehit oldular? Kaç tanesi Osmanlı Rus Harbi'nde şehit oldu? Ahirette onlardan ayrı kalmak istemem ana. Hakkını helal et.
Haydi askerlerim, haydi küçük neferlerim, yola çıkıyoruz.
Vali bey, vali bey, ben ki Ruslarla savaşmışım. Biz Erzurumlular Rus'u kovmuşuzdur. Şimdi benim oğullarım, evlatlarım Rus'a karşı aç değil aç çarpışırken benim buraya kadar gelmemin lafını edersin. Elbet doyururum. Ne yapar ne eder karnımı da doyururum. Hoş, doymasa da olur. Yeter ki benim evlatlarımın karnı doysun. Un istedim getirdim işte, uzun etme.
Nenem, nene hatunum, seni duymayan, bilmeyen mi var? Lakin bu unu alamam, beni anlamalısın.
Bal gibi alırsın, alacaksın.
Alamam ana. Eğer alırsam sana ve çocuklarına un kalmayacak.
Oğlum olsun dedim ya.
Bak şimdi, sen bu unlarını al, git. Biz ihtiyaç olursa sana haber ederiz. Ne dersin?
Beni boş yere oyalama ve avutma derim. Hava soğuk, unumu al ben gideyim.
Peki.
Evladım, onu alalım. Kayda içeri.
Kayda lüzum yoktur.
Ama ana.
Aması maması yok. Cephede çarpışan evlatlarıma un getirmişim. Bunun kaydı kuydu olur muymuş hiç? Helal, hoş olsun evlatlarıma. Haydi, uzatmayın. Verin torbamı da ben gideyim oğlum.
Ay sen anam çok yaşa ya. Çok yaşa.
Oğul. Ruslar gelemez değil mi?
Yok ana yok. Ben buradayken buna asla cesaret edemezler. Yok.
Donarız yoksa.
Şu ağaçlardan birinin arkasına geçiyorum.
Tamam.
Yakup! Yardım et bana.
Sıkı lan! Kendinizi koruyun!
Seni burada bırakmayacağız.
Çavuşum, acaba insan şehit düşerken ne hisseder?
Öyle düşünme aslanım.
Çavuşum, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Söyle Yakup.
En kısa sürede memleketime bir mektup yazın.
Sen kendin yazarsın da aslanım.
Ben bundan sonra hiçbir şey yazamayacağım çavuşum. Yakup iyi çocuktu. Birbirine bağlıydı diyeyim. Anam, zavallı kadın. Şehit olduğumu duyunca övünç duyar benimle.
Peki. Nasıl istersen öyle yazarım. Sen meraklanma. İyi olacaksın. Mektubu da belki kendin yazarsın.
Sağ olun çavuşum. Teşekkür ederim. Eşhedü en la ilahe illallah.
Yakup! Yakup! Yakup!
Unutmayacaklar. Unutmayacaklar. Ne beni ne de doksan bin Sarıkamış'a yürüyenleri. Akıbetimiz ne olursa olsun, mezarımız olsa da olmasa da bizi unutmayacak. Her dem şu dağlar, şu tepeler, şu sarıçam ağaçları her geçene bizi hatırlatacak. Şu umarsızca yağan kar her yağdığında onların akıllarına bizler gelecek. Bir kardelen gördüklerinde onların akıllarına bizim filizlenen hayatlarımız akıllara gelecek. Unutmayacaklar, unutturmayacaklar.
Unutmayacaklar çavuşum. Unutmayacaklar. Kalk. Kalk.
Kalkın. Hadi gidelim. Osman, Hasan, kalkın. Ne olur kalkın. Allah'ım sen milletime, devletime güç kuvvet ver. Küffara boyun eğdirme. Hayır. Hayır. Hayır.
Sarıkamış'a da ramak kalmıştı. Ne oldu da her şey tersine dönmüştü?
Belki bu deneme yapılmamalıydı. Ama daha iyi şartlarda, evet, daha iyi şartlarda asker giyimli, karnı tok, cephanesi bol. İşte o zaman bu güzel vatan için, bu kutsal bayrak için yine şehitler verilirdi. Ama Sarıkamış'ta alınırdı.
İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temini için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmadı ve dünya durmadıkça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar, ruhları şad olsun.